Evet sevgili gençler, hoş geldiniz. Daha önceki dersimizde sayı çeşitlerini öğrenmiştik. Evet, neydi sayı çeşitlerimiz? Doğal sayılar, tam sayılar, negatif tam sayılar, pozitif tam sayılar, rakam ve sayma sayılar. Bugünkü dersimizde ise sayı çeşitlerinden biri olan rasyonel sayıları öğreneceğiz. Evet, rasyonel sayılar. Rasyonel sayılar her yıl kesintisiz olarak T Y T ve K P S S sınavlarında karşımıza gelmektedir. Bu yüzden bu konuyu çok iyi öğrenmeniz başarınız için çok ama çok önemlidir. Sadece rasyonel sayılarla ilgili soru gelmemekte, aynı zamanda diğer konularla da ilgili olduğu için rasyonel sayıları bilmeniz diğer soruları çözmeniz açısından da çok ama çok önemlidir. Evet, hazırsanız rasyonel sayıları yakından tanıyalım. Kesir çizgisinin üzerinde kalan kısmı her zaman pay diyoruz. Ortada kesir çizgisini görüyorsunuz. Altta kalan tarafa sayıya ise payda diyoruz. Rasyonel sayılarda unutulmamız gereken en önemli noktalardan biri payda hiçbir zaman sıfır olamaz. Yani payda sıfıra eşit olduğu zaman tanımsız olur ifademiz. Pay ise yani öz kısmı sıfıra eşit olduğu zaman, öz kısmı sıfır olduğu zaman işlemimizin sonucu her zaman sıfır olur. Rasyonel sayılarda bilmeniz gereken en önemli noktalardan bir tanesi ise sadeleştirme. Bu sadeleştirmeyi sık sık kullanacağız. Evet, diyelim ki dört bölü altı. Bunu nasıl sadeleştireceğiz? İkisinin ortak böleni olan ikiye böleceğiz. dört sayısını ikiye böldüğümüzde iki, altı sayısını ikiye böldüğümüzde üç. Evet, başka ortak bölen olmadığı için bu şekil bırakıyoruz. altı bölü dokuzu bir inceleyelim. altı üçe bölünür. dokuz da aynı şekilde üçe bölünür. altı üçe bölündüğünde iki, dokuz üçe bölündüğünde üç. İkisinin ortak böleni kalmadığı için bu şekil bırakıyoruz. Evet, on beş ve yirminin ortak bölenine bakıyoruz. İkisini bölen beş sayısı var. Yazıyoruz. on beşi beşe böldüğümüzde üç, yirmiyi beşe böldüğümüzde ise dördü buluyoruz. üç bölü dört. Evet, bu konu anlaşıldıysa diğer konuya geçiyoruz. Sadeleştirmeden sonra genişletme konusu. Evet, diyelim ki iki bölü üç sayısı var. Bunu genişletmek istiyoruz. Genişlettiğimiz zaman her zaman aynı sayı ile genişletmek zorundayız. Evet. Diyelim ki bu sayıları biz beşten genişletelim. İki sayı beşten genişletmemiz için beşten çarpıyoruz. iki kere beş on, üç kere beş on beş. İstediğimiz zaman bunu daha genişletebiliriz. Bunu biraz daha genişletelim. İki tarafı da iki ile çarptığımız zaman iki kere on yirmi, iki kere on beş otuz olmaktadır. Evet. beş bölü altıya bakalım. beş bölü altıyı dörtten genişletelim. Evet.
beş kere dört yirmi, altı kere dört yirmi dört. İstediğiniz şekil bunu genişletebiliriz. Evet. Şimdi biraz da kesir çeşitlerine bakalım. üç çeşit kesirimiz var. Bunlar basit kesir, bileşik kesir, tam sayılı kesir. Evet, diyeceksiniz ki basit kesir nedir? Basit kesir pay her zaman ne olacak? Paydadan küçük olacak. Evet. Payımız her zaman paydadan küçük olacak. Diyeceksiniz nasıl öğretmenim? Evet, iki bölü üç diyoruz burada. iki paya bakıyoruz. iki paydada üç var. Pay paydadan küçük olduğu için evet bu bir basit kesirdir. Basit kesirde her zaman pay paydadan küçüktür. Peki bileşik kesir nasıl oluyor? Bileşik kesirde ise pay paydadan büyük, aynı zamanda eşit olabilir. Evet, bu noktayı unutmuyoruz. Eşit olabilir. Evet, örnek verelim. beş bölü dört diyelim. Pay beş, payda dört. Evet, pay paydadan büyük olduğu için bu bir bileşik kesirdir. Peki altı bölü altı kaç dersem hangi kesir çeşidine gider? Evet, altı bölü altı da bileşik kesire gider. Çünkü eşit olduğu zaman, pay ve payda eşit olduğu zaman yine bileşik kesir olmaktadır. Tam sayılı kesir deyince aklımıza ne geliyor? Eğer kesirimizin önünde tam sayılı bir sayı varsa o zaman tam sayılı kesir olur. Bunu bir örnekle şu şekilde açıklayalım. iki, iki tam üç bölü dört. iki tam üç bölü dört. Bu bir tam sayılı kesir. Önümüzdeki konularda bunları daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Evet, şimdi burayı da geçiyoruz. Şimdi kesir dönüşümleri. Evet, birleşik bir kesiri tam sayılı kesire nasıl çeviriyoruz? Tam sayılı bir kesiri birleşik kesire nasıl dönüştürüyoruz? Bunları göreceğiz. Evet sevgili gençler. Şimdi yedi bölü iki. Ben bu bir bileşik kesir. Bunu tam sayılı kesire çevirmek için yediyi ikiye bölüyoruz. yedinin içinde iki, üç defa var. üç kere iki altı, kalan bir. Evet. Bölüm kısmı her zaman bizim tam kısmı olur. Kalan kısmı pay ve bölen kısmı ise payda olur. Şimdi yerleştirelim. Evet, tam kısmımız kaçtı? üçtü. Pay kısmı bir, payda kısmı ise iki. üç tam ikide bir. Evet. beş bölü üçe bakalım. beş sayısını üçe bölüyoruz. beşin içinde üç bir defa var. bir kere üç, üç. Kalan iki. Evet. Burada tam kısmı bir.
Pay kısmı iki, payda kısmı ise üç. Şekilde gördüğünüz gibi bileşik kesirleri tam sayılı kesirlere çevirdik. Peki tam sayılı kesirleri bileşik kesire nasıl dönüştüreceğiz? Ona bir bakalım hep birlikte. Evet, öncelikle tam sayıyı paydayla çarparız. Çarptığımız sayıyı ise payla toplarız. iki kere beş on, dört daha on dört. Paydayı olduğu gibi yazarız. on dört bölü beş. Peki öğretmenim diyeceksiniz ki eksi olunca ne oluyor? Eksi olunca aynı şekilde paydayla çarpıyoruz. Bu defa bulduğumuz sayıdan payı çıkarıyoruz. iki kere beş on. Evet, onun içinden dördü çıkarıyoruz. Cevabımız altı. Paydayı aynı şekilde yazıyoruz. altı bölü beş buluyoruz. Evet sevgili öğrenciler, çoğu öğrenci bunu karıştırmaktadır. Ee, dört tam iki bölü üç ile dört artı iki bölü üç birbirinden hiç farkı yok, eşittir e, sevgili gençler. Şimdi bu sayıyı yapalım. dört tam iki bölü üç. dört kere üç on iki. iki daha on dört bölü üç. Burayı yapalım. dörtten üçü çarpıyoruz. dört kere üç on iki. ikiden çıkarıyoruz. on bölü üç. Payda aynı şekilde yazıyoruz. Evet, dönüşümleri de bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi rasyonel sayılarda toplama ve çıkarma nasıl yapılır ona bakıyoruz. Burada üç tane kuralımız var. bir. Paydalar eşit değilse eşitlenir. iki. Paylar toplanır. üç. Ortak payda aynen yazılır. Evet, bunu örnek üzerinde görelim şimdi. Şimdi bakalım. Öncelikle burada tam sayılı kesir varsa onu bileşik kesire dönüştürüyoruz. Evet. Sayılarımızı aynen yazıyoruz. iki bölü üç artı bir bölü iki artı. Şimdi bu tam sayılı kesiri bileşik kesire çeviriyoruz. Çarpalım ve toplayalım. iki kere iki dört, bir daha beş, beş bölü iki. Evet. Kuralımız neydi? Paydalar aynı olduğu zaman direkt toplayabiliyorduk. iki bölü üç artı bir bölü iki, beş bölü iki. Paydalar aynı olduğu için bir artı beş bölü iki. Evet, eşittir. iki bölü üçü aynı yapıyoruz. bir beş daha altı. Burada da iki var.
Evet. Şimdi altı iki eğer sadeleştiriyorsa sadeleştiriyoruz bu sayıyı. altı ikiye bölündüğünde burada üç kalır. iki bölü üç artı üç. Evet. Şimdi tam sayılı kesir. Bunu da bileşik kesire çeviriyoruz. Önce paydayla çarpıyoruz. Sonra payla topluyoruz. üç kere üç dokuz. iki daha on bir bölü üç. İşlemimiz burada bitiyor. Evet, bu örneği de hemen yapalım. üç kere iki altı, beş daha on bir. on bir bölü iki. Eksi üç bölü dört. Evet, bunun paydasında iki var. Burada dört var. Ne yapıyoruz? Paydaları eşitliyoruz. Paydaları eşitlemeden toplama ve çıkarma işlemini yapamıyoruz. iki kere on bir yirmi iki. Eksi bir kere üç üç bölü dört. yirmi ikiden onu çıkarınca on dokuz bölü dört. Evet, işlemimiz burada bitti. Şimdi konu da iyi pekişsin diye e, daha önce rasyonel sayılarla ilgili gelen soruları burada yaptık. Şimdi bunu hep birlikte yapalım. Evet. beşi aynı şekilde yazıyoruz. Önce tam kısımlı, tam sayılı kısımları bileşik kesire dönüştürüyoruz. iki kere beş on, iki daha on iki. on iki bölü beş artı iki kere on yirmi, bir daha yirmi bir bölü on. Evet, beş eksi evet beş eksi on iki bölü beş artı yirmi bir bölü on. Şimdi sevgili gençler, burada paydaları eşitlememiz gerekiyor. Burayı iki ile burayı bir ile beş eksi iki kere on iki yirmi dört artı iki, bir kere yirmi bir yirmi bir. Payda bir tane yazıyoruz. on, beş eksi yirmi dört yirmi bir daha kırk beş bölü on. Evet. Bakalım kırk beş ile on sadeleşiyor mu? Evet, ikisi de beşe bölünebiliyor. Sadeleşme yapıyor. kırk beşi beşe bölünce beş eksi dokuz bölü on. Bunu nasıl yapıyorduk sevgili gençler? Evet, önce on ile çarpıyorduk. Sonra bulduğumuz sonuçtan dokuzu çıkarıyorduk. beş kere on elli, dokuzu çıkarınca kırk bir bölü on cevabımız. Evet, her yıl bununla ilgili soru mutlaka geliyor. Bu yüzden bu konuyu iyi bir şekilde dinliyorsunuz. Buraya dikkat ediyoruz sevgili gençler. Burada toplama işlemi var, çıkarma işlemi var ve çarpma işlemi var. İşlem önceliğinde neyi öğrenmiştik? Öncelikle çarpma işlemi varsa çarpma işlemini yapıyoruz. Evet, parantez varsa parantez, parantez olmadığı için çarpma işleminden başlıyoruz. bir bölü iki aynı şekilde yazıyoruz. Artı iki kere bir iki, üç kere beş on beş eksi üç bölü beş.
Evet, bunları toplamamız için, çarpmamız için ne yapmamız gerekir? Ortak paydada buluşmamız gerekir. Evet, bu ortak paydada buluşmamız için ise evet. Şimdi en büyük sayı kaç? on beş. on beşte ortaklaşamıyoruz. Bu yüzden on beşin ikinci katı otuz oluyor. Evet, hepsi otuzda buluşabiliyor. Burası on beş. Burayı altı. Burası ise iki ile çarptığımızda paydalar otuz oluyor. on beşten bir, on beş bölü iki artı iki kere iki dört bölü on beş eksi altı kere üç on sekiz bölü on beş. Evet. Toplamaları toplayalım hemen. on beş, dört daha on dokuz. Burası da otuzdu sevgili gençler. Evet, on dokuz bölü paydalar otuz. Evet. on dokuz bölü otuz eksi on sekiz bölü otuz. Evet. Şimdi on dokuzdan on sekizi çıkarıyoruz. Paydalardan bir tanesini yazıyoruz. O da eşittir. on dokuzdan on sekizi çıkarınca bir bölü otuz cevabımız. Evet. Diğer konumuz rasyonel sayılarda çarpma ve bölme. Rasyonel sayılarda çarpma ve bölme yaparken sevgili gençler, toplama ve çıkarma işleminde yaptığımız gibi paydaları eşitlemeye gerek yok. Direkt pay paydayla çarpılır. Payda ise paydayla çarpılır. Paylar payla, paydalar ise paydayla çarpılır. Evet, üç kere iki altı, beş kere yedi otuz beş. Şayet eğer sadeleştirme durumu varsa önce sade, soru, sayılarımızı sadeleştiriyoruz. İşlem daha basit bir hale geliyor. Daha sonra sonucu rahat bir şekilde bulabiliyoruz. Peki bölme işleminde ne oluyor? Bölme işleminde ise birinci sayı aynen yazılır. üç bölü sekiz. İkincisi ise ters çevrilerek çarpılır. yedi bölü bir diyelim. Eşittir üç kere yedi yirmi bir. bir sekiz kere bir sekiz. Evet, cevabımız yirmi bir bölü sekiz çıkmakta. Evet, e, bu işleme bakalım sevgili gençler. on iki bölü on beş bölü iki bölü beş. Evet, on iki ile on beş sadeleştiği, sadeleştiği için önce sadeleştirelim. on iki kaça bölersek? üçe bölersek on beşi de üç sayısına bölelim. on iki üçe bölünce dört bölü on beş üçe bölünce beş. Evet. Bölü iki bölü beş. Eşittir. Birinci sayı aynen yazılır. İkinci sayı ters çevrilir. Dikkat edelim sevgili gençler. Burada beş var. Paydada beş var. Paydaki beş ile paydaki beş birbirini götürür. Burada dört var. Burada iki var. Burada iki kalır. Burada bir. iki kere bir. iki. Cevabımız tam sayı çıkıyor. Cevap iki.
Şimdi rasyonel sayılarda sıralama. Evet, burada birkaç nokta var dikkat etmemiz gereken. Pay ya da paydalar eşitlenir. Paydalar eşit değilse payı büyük olan daha büyüktür. Evet. Şimdi bakalım, paydalar eşit ise, paydalar eşit ise payı büyük olan daha büyüktür. Öyleyse biz paydaları eşitleyelim. üç, dört, altının evet nerede birleşiyor? on ikide. Bunu iki ile, dördü üç ile, üçü ise dört ile. dört kere iki sekiz bölü on iki. üç kere üç dokuz bölü on iki. iki kere beş on bölü on iki. Peki bunlara isim verebilir miyim? Verebilirim. A diyeyim, B diyelim, buna da C diyelim. Evet. Şimdi kuralımız neydi? Paydalar eşit olduğu zaman pay olan daha büyüktür. Öyleyse burada en büyük sayımız hangisi? on bölü on iki yani C. Evet, C büyüktür diyoruz. Sonra büyük olan sayımız dokuz bölü on iki, o da B. Sonra en küçük olan sayımız sekiz bölü on iki, o da A. Sıralamamız bu şekil oluyor ve sıralama konusunda da sınavlarda birçok soru gelmekte. Peki paylar eşit ise paydası büyük olan daha küçüktür. Evet, birlikte yapalım bu soruyu. Paydaları eşi, e, bu defa payları eşitlemeye çalışalım. üç var, dört var, on iki var. on ikide birleşiyorlar. Öyleyse bunu dört ile, burayı üç ile, burayı bir ile çarpalım. Evet. dört kere üç on iki bölü yirmi. üç kere dört on iki bölü otuz. bir kere on iki on iki bölü on beş. Evet sevgili gençler, pasta olayını hepiniz duymuşsunuzdur mutlaka. Şimdi e, bir pasta düşünelim. Çünkü e, hepsinin payı on iki olduğu için bir pasta düşünelim. Biz bir pastayı yirmi kişiye bölersek mi payımıza daha çok düşer? otuz kişiye bölersek mi payımıza daha çok düşer? E tabii ki daha az paya e, bölüştürürsek her birimizin payına daha çok düşecektir. O yüzden paydası en küçük olan sayı en büyük olacaktır. Çünkü burada paydası en küçük olan sayımız on beştir. Evet, bunlara da birer sayı verelim. X diyelim, Y diyelim, Z diyelim. Peki buradaki en büyük sayımız ne oldu? on iki bölü on beş. Çünkü sadece on beş parçaya böldük. Ve büyük dilim bize kalıyor. Evet, en büyük sayımız Z. Sonra hangisi büyük olur? on iki bölü yirmi. O da X'e karşılık geliyor. En sondaki sayımız ise Y olur. Evet sevgili gençler, rasyonel sayılarla ilgili bugünkü bu kadar. Diğer bir konuda tekrar görüşmek üzere. Başarılar hepinize.